Roblox'ta zıplama oynuyoruz arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Ve oyuna başlayalım arkadaşlar. Şu an 0 zıplama var. Böyle 950 saplama. Arkadaşlar böyle kazanmam lazım. Arkadaşlar böyle böyle zıplamam oluyor arkadaşlar. Saniyede zıplama oluyor arkadaşlar. Ödül sandığı. Sandığından 100 zıplama verdi arkadaşlar. Şu an bekliyoruz arkadaşlar ve arkadaşlar 172 oldu ve zıplayacağız ve arkadaşlar 1.7K verdi. Bizim 10K yapmamız lazım pet açmak için arkadaşlar. Şu an gidiyoruz ve zıpladık arkadaşlar ve 1.87 arkadaşlar. Benim hızlıca 10K yapmam lazım. Arkadaşlar ve 5K şu an. Arkadaşlar 7.33. Arkadaşlar evcil hayvanlar burada. Dükkan burada. Arkadaşlar şu an yine zıplayacağım ve arkadaşlar son bir atlama arkadaşlar. Bundan sonra pet açabileceğim. Arkadaşlar 11.000K. Arkadaşlar şu an pet açmaya gideceğim. Arkadaşlar bu pet 1 milyara, bu 100 bine. Arkadaşlar ben bunu açacağım. Aç. Ve arkadaşlar temel geldi arkadaşlar. Arkadaşlar en kötüsü geldi arkadaşlar. İki zıplama, iki zıplama oluyor arkadaşlar. Ve şimdi 2.39. Bizim yine 10K yapmamız lazım. Petlerde daha fazla zıplama kazanma oluyor. Ondan benim acele 10K yine yapmam lazım. Şu an otomatik zıplama açık. Arkadaşlar please finish your... Arkadaşlar şu an 300 oldu ve arkadaşlar 300'de zıpladım. Arkadaşlar 300'de zıpladım. 313, 315. Arkadaşlar 9.98K var. Bundan sonra olacak arkadaşlar ve 12K. Arkadaşlar 12K ile açıyorum arkadaşlar. Ve temel kedi. Arkadaşlar kedi takıldı. Birlikte 3 zıplama oluyor arkadaşlar. Zıpladım ve arkadaşlar 3.29. Böyle daha fazla, daha hızlı yapabileceğim ve 1000 milyara falan yetişeceğim. Şu an 971 kaldı arkadaşlar. Bir tane daha açarsam işte bu sefer 20K yapacağım. 2 tane üst üste açacağım arkadaşlar.
Arkadaşlar bu oyundakiler pro. Arkadaşlar çok oynamışlar. Arkadaşlar şu an böyle 462 10K'mız o 16K şu an 20K olacak ve 20K. Şu an gidelim. 2 pet açalım. Çok açık. Şu o parayla bir tane açtı. Kedi temel. İşte bu işte diğerini gelmesi lazım, o çok. Köpek temel. Evet arkadaşlar şöyle 3 tane takabildim. Hangisi daha iyi? 2 1 1. Evet arkadaşlar ikisi de aynı. Şu an 4'er 4'er oluyor ve ben zıpladım ve 6000 saplamam. Arkadaşlar şu an daha yukarıya gitmem lazım. Ve zıpladım. Ve yine arkadaşlar 585. Arkadaşlar gördüğünüz gibi prolar çok geçebiliyorlar. Arkadaşlar bu sefer 586. Arkadaşlar bunda da zıplayacağım ve iki tane pet daha açabileceğim. Evet arkadaşlar iki tane pet daha açacağım. Bir. Evet arkadaşlar biri açıyoruz ve temel köpek. Arkadaşlar diğerini açıyoruz. Diğeri de köpek temel. Evet arkadaşlar kaç tane köpek var? Arkadaşlar 1, 2, 3, 4. Arkadaşlar 5 yapınca 3 3 3 3 3. Arkadaşlar iki tane daha köpek lazım. Arkadaşlar bir tane daha lazım. Ondan sonra köpekleri birbirine birleştirebileceğiz arkadaşlar. Ve şimdi yine zıpladık. Ve bu zıplama çok iyi oldu ve 8K aldık arkadaşlar. Şu burada da güzel zıplama ve arkadaşlar 835. Şu an pet açacağım yine arkadaşlar. Hatta arkadaşlar 100.000 şu an. 100.000 yapacağım arkadaşlar. 100.000'e gidiyoruz. Zıpla. Arkadaşlar kaç aldığımı söylemek gerekirse 9K. 9K aldım ve yine zıpladım ve arkadaşlar yine 9K. Arkadaşlar 100K saplamaya ulaştım. Arkadaşlar Ve şu anda 11, 10. İşte 100 bin yapmamız lazım. Arkadaşlar yine zıpladık ve arkadaşlar 9, 10. Evet arkadaşlar bazen kötü veriyor. İyi zıplamamız lazım. Ve ben zıpladım ve arkadaşlar gördüğünüz gibi 10, 23. Az kaldı, 100'e alacağız arkadaşlar. Yine zıpladık ve bu sefer daha fazla. Şu an bekleyeceğiz. Şu an yine zıpladık ve evet arkadaşlar bir tane zıplama kaldı. Bunu da zıplayacağım ve evet şu an 100 bini açacağım arkadaşlar. Aç. Arkadaşlar 100 bini açtım ve temel inek çıktı. İlk başta mı? Evet arkadaşlar %70 çıkan. Ama arkadaşlar 5 veriyor. Benim kediyi çıkaracağım arkadaşlar. İnek takacağım. Peki köpeklerde 4 var. Şimdi 10.000 yapıp arkadaşlar şöyle zıpladık 12. Şu an 10.000 ile bir tane açacağım arkadaşlar. Köpek. Köpek arkadaşlar köpekleri birleştirmek için arkadaşlar bu sefer de kedi çıkıyor. Köpek istedim diye şu anda kedi isteyeceğim. Bakalım ne çıkacak. Bu sefer de kedi istiyorum arkadaşlar. Bakalım ne çıkacak. Evet arkadaşlar köpek. Şimdi köpeği birleştireceğiz arkadaşlar. Köpek çıkar. Arkadaşlar birleştir. Parlak. İki zıplama. 2 2. Arkadaşlar iki zıplama taktım. Arkadaşlar parlak oldum. Şu an yine zıplayacağım ve 9 arkadaşlar 15. Arkadaşlar böyle daha acele 100 bine gelebiliriz. Yine zıpla ve bu sefer 16.000. Arkadaşlar bu sefer daha iyi. Arkadaşlar böyle. Arkadaşlar bir rebirth'te uzay. Rebirth arkadaşlar rebirth'te 10 milyon saplama. Arkadaşlar yine zıplayacağım ve arkadaşlar 18.000. Benim 100.000 yapmam lazım. Arkadaşlar böyle arkadaşlar şu an 17.000, 20.000 kalmış 100.000 yapmama. Yine zıplayacağım. Sıfır inşallah güzel çıkar. Ve 100.000. İnşallah güzel yumurtadan güzel çıkar. Şöyle bastık ve arkadaşlar yine temel. Şu an ne?
İnek de arkadaşlar, şu an kediyi çıkaracağım ve inek takacağım. Arkadaşlar inek zıpladım ve arkadaşlar bu sefer çok arkadaşlar 22.89 yaptık arkadaşlar. Yine zıpladık ve arkadaşlar 25.000. Şu an yine zıpladık arkadaşlar ve arkadaşlar 25.000. Arkadaşlar yine zıpladık ve arkadaşlar evet 12.000. Arkadaşlar şimdi bizim daha fazla zıplamamız lazım ve bu sefer evet 100.000'e ulaştık arkadaşlar. Arkadaşlar 1 milyar çok fazla. Benim 100.000 açacağım. 100.000 100.000. Arkadaşlar yine inek. Hepsi inek oldu arkadaşlar. Şu an parlak çıkaracağım. Ve inek takacağım arkadaşlar. Şu an 16 zıplama ama birisi arkadaşlar 16 zıplama. Ve zıpladım arkadaşlar. 31 K oldu arkadaşlar. 31.000. Şu an yine zıpladım ve arkadaşlar 33.000. Arkadaşlar acele oluyor. Şu an bekliyorum. Arkadaşlar en çok yumurta açan. Arkadaşlar ben yok muyum? Arkadaşlar ben. Arkadaşlar mesela kaç tane yumurta açtı? Birinci arkadaşlar 1 milyar yumurta açmış arkadaşlar. Kaç rebirth? Arkadaşlar ben yokum, ben rebirth açmamışım. Toplam kaç zıplamışlar arkadaşlar. Hala ben. Arkadaşlar şu an burada bakıyorum. 462. Arkadaşlar benimki çıkmıyor. Şu an arkadaşlar benimki çıkmıyor ama ben çıkmam lazım arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Çok çıkar yine zıpladık arkadaşlar ve şu an 100.000. Arkadaşlar 100.000 açtık. Evet arkadaşlar panda. Evet arkadaşlar bu oyunun devamını gelmesini istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz ve kanalıma abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın ve bay bay.